Seçim sürecinde yaşananlar herkesi şok ederken gözler kilit isim olan Sinan Oğan'a çevrildi. Çünkü aldığı oy Türkiye'nin geleceği için çok önemliydi. Açıkça anlattı, tek tek uyardı. HDP dedi, o olmayacaktı. Fakat konuşma esnasında ağzından çıkanları kimse beklemiyordu. Herkes CHP'yi desteklediğini sanıyordu. Oysa Sinan Oğan asla dedi. Geriye sadece AK Parti kalıyordu. AK Parti'yi destekleyecek misiniz sorusuna verdiği yanıt herkesi şok etti. AK Parti ve CHP arasında yaşanan seçim savaşında tek kilit isim olarak görülen Sinan Oğan, Türkiye'nin geleceği için bile isteye aday oldum. Çünkü HDP kilit isim olursa geleceğimiz hakkında kaygılarım olur dedi. Şimdi HDP'nin olduğu halde CHP'nin aldığı oy ortada. Bu durumda CHP'nin tek çıkar yolu HDP'den ayrılmadan Sinan Oğan'la birlikte ittifak yapmasıydı. Fakat beklenmeyen bir gelişme olayların seyrini değiştirdi. Çünkü Sinan Oğan HDP'nin olduğu hiçbir partiyle ittifakı kabul etmem demişti. Bu durumda geriye AK Parti kalıyordu. AK Parti'de ise Hüdapar vardı ve Hüdapar'ın aldığı oy oranının çok düşük olması sebebiyle Sinan Oğan'ın AK Parti'ye teklifi Hüdapar'ın ittifaktan ayrılmasından sonra aynı masada yer alacağı olacaktı. Peki gelişmeler ne yönde oldu? Sinan Oğan'ın son açıklamasına göre hiçbir partiyle olumlu görüşmeler olmamıştır. Biz şimdilik iki ittifaka da olumlu yaklaşmıyoruz ve asla onlarla birlikte değiliz. Bizim amacımız daha rahat bir Türkiye için daha doğru tercihler olmasıdır. Hüdapar'dan ayrılan AK Parti ile olumlu görüşmeler olabilir. Kısacası açıklamak gerekirse Hüdapar AK Parti'den ayrılırsa Sinan Oğan'ın oyları ile Erdoğan kazanacaktı. CHP cephesinden ise HDP ayrılırsa maalesef Sinan Oğan'ın hiçbir şekilde etkisi olmayacak. Çünkü HDP'nin aldığı oy Sinan Oğan'ın aldığı oyun tam tamına 3 katıdır. CHP HDP'den vazgeçerse alacağı toplam oy oranı ise %35'i geçmeyecektir. Bu durumda CHP HDP'den ayrılmayı kabul etmeyecek ve CHP HDP ile birlikte Sinan Oğan'a teklif götürecektir. Eğer Sinan Oğan sözünde durursa CHP ile bu durumda hiçbir şekilde ittifak yapmayacaktır. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.